Evet, endotoksin. Endotoksin gram negatif bakterilerde bulunan bir e, yapı taşıydı. E, endotoksinin toksik etkisi lipid A'ya bağlıydı ve tüm endotoksinlerin etkileri aynıydı. Ateş ve sepsis. Şimdi resmimizden bakacak olursak endotoksinler makrofaj üzerinde bulunan C D on dört reseptörüne tutunur ve toll-like reseptör dört ile uyarı içeriye iletilir. Endotoksin geldi, haberin olsun diyor makrofaja. Endotoksinin makrofaj üzerindeki reseptörü C D on dört, toll-like'ı dörttür, yıldızlayalım. Tüm endotoksinler kompleman sistemini alternatif yoldan harekete geçirirler ve hegeman faktör salınır, faktör on iki. Şimdi bu durumda makrofajdan salınan sitokinlere baktığımız zaman ilk salınan sitokinin T N F alfa olduğunu görürüz. T N F alfa ilk salınan sitokindir. Temel ateş yapan endojen pirojen, ateş yapan interleukin birdir sordular. Karaciğerden akut faz reaktanlarının salınımını sağlayan interleukin altı, nötrofil kemotaktik faktör sekiz, T H P N K hücre aktivasyonu on iki ve nitrik oksitle salınır. Nitrik oksit bilinen en güçlü vazodilatatör maddelerden bir tanesi, siklik G M P'si ile vazodilatasyon yapar. Demek ki T N F alfa bir, altı, sekiz, on iki diye gidiyor. Nitrik oksit vazodilatasyon. Bunlardan T N F alfa, interleukin bir ve altı proinflamatuar sitokinlerdir arkadaşlarım. Örneğin periodontal hastalıklarda aşağıdakilerden hangisi öncelikli olarak salınır diyorsa, bir endotoksin, bir enflamasyon varsa T N F alfa, interleukin bir ve altı öncelikli olarak salınırlar. <clears throat> Şimdi bir de şuraya dikkat edelim. Şu toll-like reseptör dört endotoksinin toll-like'ı yani lipopolisakaritin toll-like'ıdır. Bazı toll-like reseptörler hücre yüzeyinde sunulurken bazı toll-like reseptörler sitoplazmiktir arkadaşlarım. Sitoplazmik toll-like'lar ve yüzeyde sunulanlara baktığımız zaman, bakın ben şimdi tekrar altını çiziyorum. Yüzeyde sunulanlar toll-like reseptör bir, iki, dört, beş, altı. Dikkat ederseniz biri aradan çıkmış. Demek ki soru potansiyeli var. Toll-like üç nerede? Sitoplazmada. Endozomal yani sitoplazmik toll-like'dır. üç, yedi, sekiz, dokuz. Bir toll-like sitoplazmik toll-like ise bunu zorunlu intraselüler mikroorganizmalar harekete geçirir. Özellikle de viral nükleik asit. Yani viral nükleik asit özellikle hangi toll-like'ları harekete geçirir derse bana üç, yedi, sekiz, dokuz. Endotoksinin toll-like'ı da dörttü. Yani gram negatif bakterilerde bulunan toll-like reseptör, yani endotoksin gram negatiflerde bulunuyor. Buna dikkat ediniz lütfen.
Dezenfeksiyon ve sterilizasyon. Arkadaşlarım, sterilizasyonun dezenfeksiyondan farkı, eğer sporlu bakteriyi öldürebiliyorsanız e, bu işlemin adı sterilizasyon oluyor. Sterilizasyonun S'si sporlu bakterinin S'si. Canlı yüzey yani cilde yapılan dezenfeksiyon işlemine de antisepsi işlemi adı veriyoruz. Antiseptikler ve antisepsi. Sterilizasyon amacıyla neleri kullanabiliyoruz ki? Özellikle hastanelerimizde basınçlı buhar prensibiyle çalışan cihazımızın adı otoklavdır. yüz yirmi bir santigrat derecede on beş yirmi dakika bir atmosfer basıncında bu işlemi uygulayabiliriz. Basınçsız buhar prensibiyle çalışan cihazın adı Koch kazanları, yüz santigrat derecede otuz dakikada bu işlem gerçekleştirilebilir. Kuru ısıyla çalışan cihazın adı Pastör fırınları ki yüz yetmiş santigrat derecede bir saat bu işlem sürdürülebilir. Ve bazı kimyasallarımız var sterilizasyon için kullanabildiğimiz ki bunlardan bazıları gazdır, bazıları da sıvıdır. Gaz olan kimyasallardan özellikle etilen oksit ki petrol türevi bir gazdır. Bir cihazın içerisinde uygulanıyor ve hastanelerimizde yine otoklavla birlikte oldukça sık kullanılır. Cerrahi malzemelerin sterilizasyonu için formaldehit ve hidrojen peroksit yine gaz olarak kullanılabilen e, kimyasallar. Bir de sıvı kimyasallarımız var ki biliyorsunuz endoskopi cihazlarını steril ettiğimiz glutaraldehitimiz vardı. Glutaraldehitten daha hızlı etki gösteren organik doku çözücü özelliği bulunan parasetik asitimiz vardı. Yine organik doku çözücü özelliği bulunan sodyum hipokloritimiz vardı ki sodyum hipoklorit priyonu bile öldürebiliyordu. <clears throat> Priyonu bile öldürdüğüne göre ki priyon protein yapıdadır. Sodyum hipokloritin etki mekanizması protein denatürasyonudur. Bir de içerisinde ısıl işlemle bozulabilecek proteinler bulunan sıvıları, yani e, serumları, e, besiyerlerini, bunları neyle steril edelim derlerse aklımıza lütfen filtrasyon işlemi gelsin. Evet, sterilizasyon işleminde tekrar e, söylediğim şeyleri söyleyeyim. Sodyum hipoklorit ve parasetik asitin organik doku çözücü özelliğinin olduğunu bilelim arkadaşlarım. Parasetik asit tehlikeli sorulmuştu zaten. Sodyum hipoklorit paslanmaz çelik aletler üzerinde koroziv etki gösterir. Bu da sorulan bir soru idi. E, kuru ısı pastör fırınları demiştim. Basınçlı buhar özellikle otoklavları kullanıyorduk. Özellikle davyenin sterilizasyonunda kullanılabilir. Ayrıca cerrahi malzemelerin sterilizasyonunda, besiyerlerinde ve çeşitli e, kumaş malzemelerin sterilizasyonunda da kullanılabilir. Filtrasyon işlemini özellikle demiştim ki içerisinde bozulabilecek proteinler bulunan sıvıları filtrasyon yöntemiyle steril edebiliriz.
Etilen oksitimiz vardı. Gaz ile sterilizasyon işleminde kullanıyorduk. E, alkilizasyon esasına dayanır. Özellikle genomun e, alkilizasyonu yöntemiyle sterilizasyon işlemini gerçekleştirir. Petrol türevi bir gazdı. Cerrahi malzemelerin sterilizasyonunda oldukça fazla miktarda kullanılır. Hastanelerimizde özellikle otoklav ve etilen oksit sık kullanılıyor. Ayrıca bazı <clears throat> sporosidal olan kimyasallarımız vardı ki bunları tekrar sayacak olursak glutaraldehit özellikle yüzde ikilik solüsyonu üç saat bekletilince sporosidal etki gösteriyor. Formaldehit özellikle gaz olarak kullanılıyordu. Perasetik asit vardı, e, sodyum hipoklorit vardı. Hidrojen peroksit özellikle radyo frekans enerji kullanır, gaz ya da buharla sterilizasyon yapar. Klorheksidin var biliyorsunuz, antiseptik olarak kullandığımız e, kimyasallardan bir tanesi. Klorheksidin özellikle ameliyat e, öncesi el temizliğinde de kullanılan bir kimyasal. E, ağız gargaralarında bulunuyor. Etkinliği uzun süre devam eder. Gingivite ve plağı önlemede en etkili bileşik klorheksidindir. Altını kalın kalın çizelim.